Tatam. Nasıl olmuşum?
Her zamanki gibi. Fıstık gibi.
Ah.
Peri gibi.
Hmm.
Deli gibi.
İşte bile manken gibi.
Anten gibi.
Enişte çok rica edeceğim. Doktor geldiğinde böyle saçma sapan espriler yapma.
Ne gibi?
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye yemeğini dışarıda yemiyorsun? Söz veriyorum parasını ben vereceğim.
Kabul ediyorum. Hadi eyvallah.
Ben de kabul ediyorum.
Ay ne hoş. Bir taşla iki kuş beyinle vurduk.
Ay enişte dur açma. Bir saniye nasılım? Güzel miyim? Nasıl görünüyorum? Doğru söyleyin. Ay çok iyi. Enişte. Dur açma.
Kim o?
Benim, kalp doktoru.
Duydun mu anne? Enişte. Bir daha söyle.
Jülide, benim hayatım.
Enişte dur. Enişte aç.
Kimse yok.
İyi akşamlar. Jülide'ye bakmıştım ben.
Jülide burada. Göremiyorsan kriko getireyim. Bak arkası dönük olan. Jülide sana sesleniyor.
Ee, hoş geldiniz.
Ben alayım çiçekleri, zorluk çıkartmasın. Demek aşk doktoru sizsiniz.
Evet efendim, benim. Siz de enişte bey olmalısınız. Şu kaba saba adam. <laughs>
Evet, hem kabayım hem sabayım, doğru söylüyorsun. Jülide bak yarım porsiyonun geldi.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçelim mi?
Tabii buyurun.
Hmm, Jülide sensin demek. Eh, ne yapalım? Geçelim bari.
Buyurun buyurun. Bereket tanrısı evimize gelmiş, baş köşeye oturması lazım. Ayakta kalmayın.
E, oturdum zaten. Sağ ol.